Merhabalar, yeni bir Adalet Nöbeti programı ile daha karşınızdayız. Bugün yine bir adaletsizlikle, bir hukuk mücadelesiyle karşı olduğu olan kişinin hayat hikayesini dinleyeceğiz. Gezi eylemlerinde eylem yaptığı sırada polisin atışıyla yaralanan ve dolayısıyla o günden bugüne mücadelesini sürdüren, bu yaralanmadan kaynaklı sakatlığı da olduğu için mücadelesini sürdüren bir isim konuğumuz olacak. Aydın Aydoğan. Onunla bu yaşadığı hukuk mücadelesini ve serüvenini ve şu an ne aşamada olduğunu göreceğiz. Aydın Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muhammed Bey.
Gezi eylemi Türkiye için çok çok önemli bir dönüm noktası. Bunu herkes kabul ediyor. Karşı taraf bile, Gezi'ye karşı olan taraf bile kabul ediyor. Bir nevi bir gedik açtı. Öncelikle bu Gezi eylemlerinde sizin gibi birçok aktivist katıldı ama yaralanan bilmiyorum kaç tane var, siz onun sayısını biliyor musunuz? Belki onu da söylersiniz. Biz birçok kişi katılması hasebiyle tabii ki herkes tanımamız mümkün olmuyor. Sizi tanıyarak başlayalım. Aydın Aydoğan kimdir? Önce bir kendinizi tanıtın, sonra soru soru ben size açacağım.
Şimdi ben Gezi eylemlerine katılmadan önce kendi halinde aslında eylemlere sürekli giderdim de bu kadar politik olmamıştık. Aslında AKP iktidarından sonra ülkede hızla herkes politik olmaya başladı. Ya taraf oldu ya bertaraf oldu diyor ya. Biz de bertaraf olan tarafta kaldık.
Hı hı.
Biz o gün ben turizm firmasında çalışıyordum.
Hı hı.
Harbiye'de yine işim hasebi oraya gidiyordum ama her gün de orada eylemde arkadaşlarım vardı. Her gün uğrardım.
Hı hı.
Beraber orada şey yapardık. Hatta bir gün önce de orada kalmıştım. Oraya gittiğimde ayın 11'iydi. Saat 11 falan. Tabii ondan bir gün önce de vali açıklama yapmıştı. İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu. İşte parka herhangi bir müdahalenin olmayacağını falan öyle biz de öyle bir gönül rahatlığıyla gittik.
Hı hı.
Fakat ayın 11'inde parka yani bir baktık sabah bir baktık yani bütün meydan kuşatılmış polisler.
Hı hı.
Gaz fişeği, tomalar sıka sıka ilerliyorlar. Ya biz de baktık orada arkadaşlarımız var yerde yaralı.
Hı hı.
O zaman da metro inşaatı vardı. Konteynerler falan vardı. Konteyner
Bu kaçıncı gündü bahsettiğiniz gün? Gezi eyleminin kaçıncı günü?
ayın 11'inde. Ayın 11'inde. Haziran 11. Haziran 11.
Eylemin kaçıncı günüydü?
Eylemin 12. günüydü.
Eylemin 12.
12.
günü.
12. 13. günüydü.
Siz kaç gündür eylemde idiniz o ayın?
Ben oraya hemen hemen her gün gidiyordum. Her gün giderdim yani.
Hı hı.
İşte oraya arkadaşları çekmeye kalktık. Arkadaşları kurtardık. Bu sefer öyle bir yoğun atış var. Ben o konteynerin arkasında kaldım.
Hı hı.
Arkadaşlar dedi ki sen de koş gel parka doğru. Tam o sırada koşarken arkadan bir tane omzuma, bir tane de ayağıma hissettim.
Hı hı.
Bir şey değdi ama oraya düştüm hemen. Orada o şekilde oraya düştüm. Beni o şekilde parka çektiler.
Hı.
Parkta ilk müdahaleyi yaptılar. İlk müdahaleyi bana Türk Tabipler Birliği'nin Genel Başkanı, zaten daha sonra bunu mahkemeye şahit olarak sundu. Türk Tabipler Birliği'nin Genel Başkanı Özdemir Aktan yaptı.
Hı hı.
Dedi ki ayağın burada müdahalesi zor dedi.
Hı hı.
Senin hastaneye gitmen lazım dedi. İşte araç yok. Araçlar gelmiyor meydana.
Ayağınıza çarpan şey gaz kapsülü mü?
Her yer gaz kapsülü, gaz kapsülü.
Evet. Hı hı.
Aşil tendonum kopmuş zaten.
Hı hı.
Bir araç bulamıyoruz. Orada bir otelin Doblo aracı var. Hareket halinde. Göstericiler onu durdurduk. Yaralılarımız var. Bunu hastaneye götürdük.
Hı hı.
Benle beraber 3 kişi bindik Doblo'ya. Bizi aşağıda getirdi. Dolmabahçe stadın orada. Arabayı adam geldi orada kapıyı açtı. İmdat diye bağırdı. Bizi orada arabanın içinde bıraktı gitti. Orada öyle kaldı. Polisler geldi bir de bizi orada vura vura çıkardı, yere yatırdı.
Hı hı.
Neyse bak her tarafımız kanman böyle. Ambulans geldi. Ambulansta bile ötekileştirme hemen yapıldı. Kimlikler istendi.
Hı hı.
Bir arkadaş vardı, gözünden vurulmuştu. Kimlik istedi diye vazgeçti.
Hı hı.
Dedi, ben muayene olmayacağım, geri gitti. Ben gittim.
Hı hı.
Fakat ilk yardımda da durum çok kötüydü. Orada ilk müdahaleyi yaptılar. Kanamamı falan durdurdular.
Hı hı.
Film falan çektik. Fakat orada polis gelip oraya da müdahale etti. İçeriye gaz sıkarak gitti. Eylemcilerin burada olduğu söylendi. Bizleri bahçesine çıkardılar.
Hı hı.
İşte neyse biz kendi imkanlarında tedavimizi olduk ondan sonra da.
Hı hı.
Bakıma gittik falan. Alçıya alındı. İşte 2 kere ameliyat oldum ayağımda. İşte bu süreci atlattık fakat %43 engelli olarak çıkabildik bu işin içinden.
Hı hı.
Ayağım 5 santim kısaldı zaten. Ayağımda şu anda var zaten.
Hı. Platin. Hı hı.
Platin de var. Fakat esas sıkıntı bu süreçten sonra başladı. Yani bizim verdiğimiz hukuki mücadele başladı.
Hı hı.
Esas mücadelemiz ondan sonra başladı.
Siz uzun bir süre peki böyle yatağa bağımlı falan oldunuz mu yoksa bu aşama kısa mı sürdü?
Tabii. Şimdi ilk 1,5 ay alçıda kaldı. Sonra gittim. Düzelmedi dediler. Ameliyat etmemiz gerektiler. Tekrar ameliyat ettiler. Yine tekrar 2-2,5 ay yaptım.
Hı hı.
Yani 3-4 ay yattım.
Hı hı.
Daha sonra o ayağımdaki o aşil tendonun o arkadaki o şey o kemiğe zarar vermiş. O kemiğin plaka yerleştirdiler.
Hı hı.
Vidayla çaktılar daha sonra ikinci ameliyat. O da 2017 bu ikinci ameliyat.
Anladım. Ve ondan sonra asıl olay başladı. Hukuk mücadelesi başladı.
Evet. Şimdi siz demin yaralıları sordunuz. Yaralılar 8973 kişi yaralanmış. Biz onları hepsi tek tek dosyaladık o zaman Taksim Dayanışması'yla beraber.
Hı hı.
Yalnız bunların şikayetlerin 272 tanesini savcılık kabul etti. İlk savcı, dosyanın ilk savcısı daha sonra 17-20
Bu rakamı vermişken iyi oldu. Bunlardan kaç tanesi kalıcı şekilde böyle sizin gibi sakatlığa meydan verecek şekilde yaralandı biliyor musunuz?
bizim gibi yani bir parmağı, bir iki elin parmağı kadar yoktur davasını takip eden. Yoktur yani 7-8 kişi kaldı.
Evet, davası ama sakatlanan sayısı yüzlerden fazla mıdır sakat kalan, kalıcı bir şekilde?
Tabii sakatlanan 272 kişi diyorum ya, 272 kişi, 33 kişi gözünü kaybetti.
33 kişi gözünü kaybetti.
33 kişi evet, tek gözünü kaybetti. Yani aslında yüzlerce yaralı var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat davasını sürdürebilen yani 7-8 kişi kaldı kalmadı.
Anladım.
Berkin Elvan'ın da olduğu bir toplu gezi dosyasıydı. İlk
Hı hı.
savcı Adnan Çimen vardı.
Hı hı.
17-25'ten sonra da gözaltına. İlk dosyayı o toplu hale getirdi.
Hı hı.
Daha sonra dosyadan aldılar bunu.
Hı hı.
Faruk Oğlu diye biri geldi.
Hı hı.
Dosyada 17 tane savcı değişti.
Hı hı.
17 savcı değişti. Mehmet Selim Kiraz geldi. Mehmet Selim Kiraz'a gelmeden önce Muhammed Bey belki sizin değinmek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa onları söyleyelim, öyle geçelim Mehmet Selim Kiraz.
Hı hı. Evet, siz benim zaten soracağım bir de sadece şunu merak ediyorum. Kaç kişi öldü toplamda? Bunları bir daha hatırlatmak lazım kamuoyuna. Gezi'de.
8 kişi öldü ama aslında 9 kişi öldü. Mehmet İstif vardı. Bir hatırlarsanız Mehmet İstif de daha sonradan o yoğun gaza maruz kaldı.
Hı hı.
Ağzına gaz şeyi falan değmişti. O da daha sonra gırtlak kanseri oldu.
Hı hı.
Daha sonra bir sene sonra o da vefat etti. Aslında 9 kişi.
Evet. Yani dolayısıyla en direkt oldu biraz diyorsunuz.
Evet, o biraz sahipsiz kaldı o çocuk.
Hı hı.
Mehmet İstif öyle ismi bile anılmadan öldü gitti. İşte Berkin Elvan, Mehmet Ayvalıtaş, işte ilk öldürülen, ilk vurulan Mehmet Ayvalıtaş.
Evet. Hı hı.
Biz davasına her gün gidiyorduk. Berkin Elvan'ın davasına gittik. İşte Abdullah Cömert'in davasını aldılar. Eskişehir'den, Hatay'dan Balıkesir'e götürdüler.
Hı hı.
İşte Ali İsmail'inkini aldılar, Kayseri'ye götürdüler.
Hı hı.
Yani böyle davaları taşıma şeyi var böyle.
Bunu bezdirmek için yapıyorlar tabii.
İnsanları böyle aldılar oradan oraya sürüklediler yani. Her gün oradan oraya gittik. Balıkesir'miş, Kayseri'ymiş, işte her gün bir mahkemelere gidip geliyoruz.
Hı.
Tabii bu süreç zarfında bir de kendi davalarımızı takip etmek zorunda kalıyorsun. Bir de toplumdan dışlanıyorsun.
Hı hı.
Çünkü sürekli en üst isim sürekli diyor ki ya işte bunlar hain, bunlar dış güçlerin ajanı, bunlar
Hı hı. Hı hı.
bunlar piyon. Yani İşte Kabataş'ta gördük. Kabataş'ta dedi ki başörtülü bacım dedi. İşte başörtülü bacımın bugün gördük hepsinin yalan olduğu, aslında aynı bugün arttırarak devam ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Başka konularda aslında arttırarak devam ediyorlar. Toplumun öteki kısmı yaşama hakkı bile tanımıyorlar.
Hı hı. Evet. Şimdi Mehmet Selim Kiraz'a geçebiliriz. Orada bir şerh düşeceğiz galiba. Buyurun.
Evet. Mehmet Selim Kiraz aslında bu Gezi Parkı dosyasıyla en ilgilenen, en işleten savcıydı.
Hı hı.
Yani en iyi işletendi.
Hı hı.
Çünkü Mehmet Selim Kiraz Bey'i ben ilk tanıdığımda, yani ben bütün devletin böyle bürokratlarına, görevlilerine böyle bir ön yargıyla giderdim. Ön yargılarım var. Yani ama daha sonra gidip bir mülakat şifayen görüştüğümde yani baktım öyle bir insan değil.
Hı hı.
Yani adam gerçekten işini yapmak istiyor.
Hı hı.
Bir gün işte geldiğimde böyle biraz kızdım böyle. Ya dedim, bu nedir ya?
Hı hı.
Böyle bağırdım. Dedim ki, dedi ki ya dedi sen dedi evli misin dedi. Evliyim dedi. Çoluk çocuğun var mı dedim. Var dedi.
Hı hı.
Hatta dedim bir tane de oğlum hastaydım böyle lösemi dedi. Ya dedi, oğlum dedi sen niye uğraşıyorsun?
Hı hı.
Dedi, çocuğunla uğraş falan dedi. Ben de orada kızdım buna.
Hı hı.
Dedim ki ya dedim niye uğraşıyorum biliyor musun dedim. Sizin durduğunuz yer dedim kendi durduğum yeri kayıt altına alıyorum dedim.
Hı hı.
Bu günler geçecek dedim. Bir gün ilahi adalet geldi mi bu ülkeye dedim.
Hı hı.
Gerçek adalet geldi mi? Kimin nerede durduğunu göreceğiz. Öyle dedim baktım ya sen otur otur dedi.
Hı hı.
Otur dedi. Otur bir dakika dedi. Oturttu beni. Ya bak dedi. Ben dedi bak Berkin Elvan'ın dosyasını dedim kriminale gönderdim.
Hı hı.
Vuranları buldum dedi. Seninkini de göndereceğim dedi. İşte bir arkadaş vardı gözünü kaybetmiş Erdal. Onu da göndereceğim dedi. Ben dedi istiyorum bunlar bulunsun, yargı önüne çıksın. Ben istemez miyim dedi. Ya baktım hakikaten adam iyi bir adam yani. Ben sonra birkaç kere daha gittim. Yani bakıyorum ne istiyorsam yapıyor adam. Ne söylüyorsam cevap veriyor.
Hı hı.
Allah Allah dedim ya bu işte işin ilginç tarafı yani benim dosyayı hatta bir gün gittim şöyle kalabalık şu anda 2800 sayfa. O zaman 1400 sayfa falan yoktu ben. Dedi ki bak dedi dosya burada dedi ben akşam bunu eve götüreceğim bakacağım dedi.
Hı hı.
Senin dosyayı da ulusal kriminale göndereceğim dedi.
Hı hı.
Bulacağım. Şimdi benim dosyadaki 5 tane tespit edilen kas numaraları tespit edilen polis işte Mehmet Selim Bey'i buldu polis.
Hı hı.
Bugün Berkin Elvan'ın katil 16 yıl ceza alan kişiler Mehmet Selim Kiraz'ın buldu polis.
Hı hı. Yani formalite icabı değil, olayı kapatmak üzere değil, kesinlikle olay üzerine gidiyordu ve belki de bunun bedelini ödedi.
Kimse bunu bilmiyor. Tabii canım. Tabii canım ya ben ya adam buldu ya hepsini bu buldu. Yani o dosya
Oysa kamuoyunda tam tersi bir şey oldu değil mi? Yani sanki Gezi olaylarının yeterince araştırmıyor, üstünü örtüyor ve bu sebepten güya rehin alındı değil mi?
evet
Öyle bir şey oldu.
aynen. Şimdi öldükten sonra onun bir sekreteri vardı. İsmini vermeyeyim.
Hı hı.
Gittim yanına işte dosyamı dedim buradan dedim dosyada başka bir savcı etmiş. Hüseyin Kaya diye bir savcı etmiş.
Hı hı.
Dedim ya baktım kapısına da çiçek falan asmışlar.
Ya üzüldüm orada böyle içim burkuldu. Dedim ki ya dedim işte bu bayanın ismini söyleyeyim. Dedim ki ya dedim bak dedim şimdi dedim neye benzedi bu biliyor musun? Yaşasaydı dedim hain olurdu dedim.
Hı hı.
Öldü dedim şehit oldu.
Hı hı.
<laughs> Yaşasaydı belki içeri atar.
Öyle mi? Evet. Aynen öyle.
Sonra üzüldüm şimdi her gittiğimde adliyede ismini görüyorum.
Hı hı.
Mehmet Selim Kiraz işte yerleşti. Ya diyorum ki ya aklıma mafya filmleri geldi. Hani öldürüyorlar ya daha sonra çiçek gönderiyorlar böyle.
Evet.
Aklıma biraz o geldi böyle. Ya dedim ki ya hani o Ahmet Şık'ın da bir sözü var. Diyor ki devletin içinde hukuku, adaleti çıkarırsanız ortada bir çete kalır, mafya düzeni kalır.
Hı hı.
Hakikaten öyle. Gerçekten öyle. Biz bunu bir fiil yaşayan insanlarız. Çünkü devleti ayakta tutan yasalardır, hukuktur.
Evet. Hı hı.
Hani şahsa göre hukuk olursa, kişiye göre hukuk düzenlenirse veya uygulanırsa ne olur?
Hı hı.
İşte keşmekeş olur.
Hı hı.
Karma karışık işler oluyor. İşte ülke bir görüyorsun.
Evet.
En son dosyamda Mehmet Selim Kiraz Bey'in gönderdiği kriminal dairesinin kitapçığı ve CD'si kayıt. Savcı Bey'e 2017'den beri dilekçe veriyoruz.
Evet.
Nerede, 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 nerede? En son dedik adli emanet olan.
Hı hı.
Akibet yazısı bir adli emanetten yok.
Hı hı.
Orada da yok. İşte ya,
Dolayısıyla iç edildi bir şekilde dosyanız, yani dosyadaki o önemli bir belge iç edildi.
tabii, tabii. Aynen yok edildi. Ya sadece bununla kalmadı yani. Sadece bu değil bu.
Hı hı.
O zaman Mehmet Selim Kiraz Bey döneminde benim hastane raporlarım değişti. Yani hastanesi ilk bana verdiği raporda gaz fişeğiyle vurulmuştur, şu tedavi yapılmıştır, alçıya alınmış yazmış.
Hımm.
Ya ondan sonra ikinci savcılığın istediği yazıya demiş ki darp, dayak sonrası gözetim.
Evet.
Ya savcı bu nedir ya? Ya dedim ki ne yapacağız? Ya git onları da mahkemeye verdin. Sen bu işleri seviyorsun ya. Dedim ya hangi birisiyle uğraşayım dedim.
Evet.
Sonra bir gün yani benim bu oturduğum 22 yıldır oturduğum adres var. Bir iki sene önce.
Hı hı.
Öyle bir de hilekarlık yapıyorlar. Şimdi sana tebliğ yapması lazım ya.
Hı hı.
Götürüyor çekmece hiç adını sanını bilmediğim bir yere bana tebliğ yapmışlar diyor. Zaman şeyini, o zaman şeyini müddetini kaçırayım.
Hımm. Böylece zaman, evet, yani başvuru hakkınızı kaybetmek ya da zaman aşımına uğraması için.
Tabii. Ya işte bunu da bulduk. Gittik idare mahkemesine itiraz ettik. Ya dedim ki bak ben burada nüfus yazı götürdüm.
Hı hı.
22 senedir burada oturuyorum ben. Ya bu sizin eksiğiniz dedim.
Hı hı.
Bu tebliğ yapılmamışsa sizin eksiğiniz dedim.
Hı hı.
İşte avukatla beraber gittik.
Hı hı.
Tekrar usule uygun tebliğ yapılsın diye tekrar bana tebliğ yapıldı. Ona istinaden gidip itiraz ettik bölge idare mahkemesi. Yani Yani hangi biriyle uğraşacağım? Yani öyle bir devasa bir güç var, devasa bir şey var böyle bir karşımızda. Ya biz onlara karşı bir savaş açmışız.
Hı hı.
İşte uğraşıyoruz kendi kendimize böyle.
Evet. Evet. Şu an
Elimize anayasanın bize verdiği vatandaşlık haklarımızla haklarımızı aramaya çalışıyoruz.
Hı hı.
En acısı da bu.
Evet. Peki şu an dosyanızın akıbeti nedir? Yani geldiğiniz mücadelenin akıbeti nedir? Kısaca onu da değinelim. Süremizi çok aşmadan toparlamaya çalışalım.
Dosyamın akıbeti şimdi bu en son yeni gelen bilirkişi raporuna istinaden polisleri ifadeye çağırdılar. Polislerden biri gelip ifade vermiş.
Hı hı.
Yine aynı polisler. Ama Mehmet Selim Bey'in bulduğu polis.
Hı hı.
Aynı polis. Gelmiş ifade vermiş. Aynı ifadeyi işte ben o gün nerede olduğumu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bu sefer de ben de yaralandım, ben de şikayetçiyim.
Hı hı.
Yani onlar bizden şimdi. <laughs>
Sizden yani bizzat da sizden mi şikayet ediyor?
Evet, evet, ben de şikayetçiyim demiş. Ya ben dedim yani 9 yıl sonra geldiğimiz sürece bak.
Hı hı.
Şimdi aynı şeyi nasıl yaşayacağız? O zaman da şimdi bir kanun çıktı ya, bu memurlar hakkında soruşturmayı valilikten izin isteniyor.
Hı hı.
Valilik izin vermezse zaten yaptığın iş hepsi boşa gidiyor. Yani şimdi buldu ama vali beye yazı yazması lazım.
Hı.
Vali bey yok ben vermiyorum dedi mi bitti.
Hı. Hiçbir şey yaramıyor.
O zaman işte böyle bir şey. Vali o zaman Vasip Şahin vardı. Mehmet Selim yetki istedi.
Hı hı.
Vasip Şahin bırakmadı, vermedi.
Hı.
Ben soruşturma istemiyorum.
Anladım. Peki şimdi en son dosyanız Danıştay'dan da reddedildi bildiğim kadarıyla, değil mi?
O tazminat talebimiz vardı.
Evet.
Yani o şu var, biz tazminat idare hakkında, İçişleri Bakanlığı hakkında ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü ve İstanbul Valiliği hakkında tazminat davası açtık. 101 bin lira.
Hı hı.
Orada da 5 yıl sonra, 6 yıl sonra Danıştay reddetti. Orada vurulduğunu ispat edemedi. Ya biz dedik yani bu dosyada şahitler var. Yani Tabibler Başkanı sonra görüntüler var.
Hı hı. Hı hı.
Bir de aktüel görüntüler var. Gazetecilerin çektiği görüntüler var orada vurulduğuna dair. Ya hepsini sunduk. Yok diyor, vurulduğunu ispat edemedi dedi.
Hı hı.
Ayrıca tazminat talebi çok yüksek miktarmış. 101 bin lira. Haksız zenginleşmeye yol açmış.
Hı hı. Hı hı.
Ya işte ona da itiraz ettik. Yüksek ihtimal o da Anayasa Mahkemesi'ne onu da göndereceğiz. Oradan da AİHM'e.
Hı hı.
Yani öyle bir süreçteyiz ki Muhammed Bey. Bak 27 tane soruşturma dosyası.
Hı hı.
Şu anda 4 tane Anayasa Mahkemesi'nde, Danıştay'da, Yargıtay'da, yani Bütün bu dosyalara yetişemiyoruz bazen. Çünkü neden biliyor musun? Ülkede hukuksuzluk hasta.
Evet.
Yani vicdanınız varsa buna mecbur, yani hiç görmeyeyim diyorsunuz ama mecbur taraf oluyor.
Evet.
Bak sonra bir şeye taraf oluyorsun. Bak hakkınızda bir soruşturma da var.
Evet. Bunlar sizin aleyhinize açılan şeylerden bahsediyorsunuz. Sizin açtığınız davalardan değil yani.
Tabii de aleyhime açılan da.
Evet. Peki ve siz diyorsunuz ki gittiği yere kadar da kovalayacağım diyorsunuz. Asla yılmayacağım diyorsunuz.
Tabii. Neden kovalayacağım?
Ben
Neden kovalayacağım biliyor musun? Ya tabii ki bu böyle sürmez. O zaman demiştik bu devran böyle gitmeyecek.
Hı
Bu böyle kesinlikle gitmez. Hiçbir zaman hukuksuz böyle bu kadar uzun sürmedi.
hı. Hı hı.
Gitmeyecek ve bunlar, ben biliyorum bunlar bu dosyalar bunların başına bela olacak. Yani böyle bir şey olur mu ya savcı, devletin en üst kademesindeki insanlar, yani bu dosyalarda biliyorlar neler, ne kadar hukuksuzluk, haksızlık olduğunu.
Hı hı.
Hepsini kendileri biliyor.
Hı hı.
Vicdanen cevap veremiyor.
Evet.
Ben de Mehmet Selim Bey'le gidip şifayen görüşürdüm.
Şu an
Şimdi savcı Bey'in kapısına gidiyorum. Aynen bu. Kapısını çalıyorum. İki tane sivil polis bekliyor arkamda. Kapının girişinde iki tane soru sorabiliyorum. Üçüncüyü sordurmuyorlar. Hadi bey.
Hımm.
Adalet bu halde.
Evet. Yani şu an genellikle zaten Türkiye'deki adaletin ne durumda olduğunu çok iyi biliyoruz. Şu an sizin dosyada bundan nasibini oldukça fazla şekilde alıyor. Peki ben toparlama adına son sorularımı sorayım. Toplumdan bu gerek Gezi'ye katılmanız, gerek Gezi sonrası artık siz de Gezi'nin önemli aktörlerinden biri oldunuz sakatlanmanız hasebiyle. Bununla alakalı tehditler, izolasyonlar yaşadınız mı, yaşıyor musunuz?
Şimdi tehditler şöyle. Aslında ismimiz bir kere bir tehdit oluyor. Çünkü toplumda Aydın Aydoğan deyince direkt Gezi çıkıyor. Şimdi mesela bir yere gidiyorsun, bir işim var.
Hı hı.
Adam bakıyor ya bu Aydın Aydoğan ya buluyor seni.
Hı hı.
İkinci kere gittiğinde sana taraflı davranıyor.
Hı hı.
Ön yargılı davranıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani en basiti en yakın akrabalarında yani görüyorsun.
Hı hı.
Seni biliyorlar ama toplum öyle ayrışmış ki yani kendi içinden çıkan insanlara düşman.
Hı hı.
Öyle bir şey olmaması.
Evet.
Biz bu kadar hiçbir zaman biz böyle ayrışmadık. Yani bakın belki bir Ermeni ile bir Kürt'le 100 tane ortak neden sayabilirim beraber yaşamak için.
Hı hı.
3 tane neden yoktur ayrı yaşamak için.
Hı hı.
3 tane ayrı neden üzerinden bu ülkeyi yıllardır, 20 yıldır ötekileştiriyorlar ve buradan besleniyorlar. Buradan yiyip içiyor. Buradan zenginleşiyor. Nedir?
Evet.
Birisi bayraktır, birisi din.
Hı hı.
Benim bir günahım yok gibi dinin arkasına saklanayım. Bir suçum yok gibi bayrağın arkasına saklanayım. Ben bu ülkede sadece adalet talep eden sıradan bir vatandaşım.
Hı hı.
Yani ben bunu bana çok gören bir devlet.
Hı hı.
Ben yıllardır vergimi veriyorum. Primlerimi ödüyorum. Normal sıradan mütedeyyin bir aileyim.
Hı hı.
Yani devlet neden böyle yapıyor?
Hı hı.
Yani gelip sorması lazım. Arkadaşlar siz ne istiyorsunuz? Nedir talep?
Hı.
Bu gezi olaylarına karışanlara sormadılar. Ya arkadaşlar siz niye geldiniz? Niçin, nedir derdi? Sordular mı? Sormadı. Ne dediler? Ya bunlar ayyaş, bunlar çapulcu, bunlar kemirgen. Hala oradan besleniyor.
Hı hı. Evet. Ben halihazırda peki çalışıyor musunuz şu anda Aydın Bey?
Çalışıyorum. Şu anda bir belediyede çalışıyorum. Yeni işe başladım.
Hı hı.
Bu yaştan sonra üniversite sınavına girdim.
Hı hı. Hı hı.
İşte dışarıdan üniversiteyi de okuyorum. Yani bu şekilde hayatımızı idame etmeye çalışıyoruz ama zor oluyor. Yani normal bir vatandaşa göre kabul eden zor.
Artık engelli, evet, engelli statüsündesiniz. Evet.
Belki bunu Avrupa'ya giden arkadaşlarım var orada. Onlar daha iyi biliyor. Bizden de gidenler oldu. Bu gezi olaylarına karışıp gidenler var mesela.
Hı hı.
Çok gidenler oldu.
Artık bu üzerlerindeki baskıyı taşıyamadıkları için değil mi?
Tabii, tabii.
Evet.
Gitti. Çok arkadaşım gitti. Hatta bana da görüşüyorum.
Hı hı.
Ya ben dedim ki ya ben mücadeleyi burada sürdüreceğim. Ya zaten kaybedecek bir şeyim kalmamış.
Hı hı. Evet.
Yani bu mücadeleyi bırakmayacağız dedik. Ve sürdürüyoruz yani de toplumda karşılığı yok bizim yaptığımız. En sıkıntısı bu.
Evet ama birileri sizin yaptığınızı yapmalı. Aslında belki soracak çok soru var, anlatacak çok şey var ama süremizi bir hayli aştığımızı fark ediyorum.
Maalesef.
Burada isterseniz noktalayalım, istemeyerek de olsa. Fakat dileriz ki en kısa zamanda beklediğiniz adalet, aslında bu şahsınız için olmadığını çok iyi anladım bu konuşma boyunca. Siz sembolik bir adalet mücadelesi veriyorsunuz.
Evet.
Dileriz ki en kısa zamanda yerini bulur. Zaten onun yerini bulması demek Türkiye'deki bir şeylerin değiştiğini, adaletin normal yerine oturduğu anlamına da gelecektir. Onun en kısa zamanda gelmesini istiyoruz.
Ben inanıyorum çok yakın zamanda çok güzel şeyler olacağına ve değişeceğine de inanıyorum.
Bu güzel temenniyle yayınımıza son verelim ve size kolaylıklar diliyorum ve güzel haberlerinizi en kısa zamanda almayı istiyoruz.
Evet.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, bugün de karşınıza Türkiye'de artık çok önemli bir yer işgal eden Gezi olaylarıyla alakalı bir konuda çıkmış olduk. Önemli bir konuydu ve önemli bir mücadele veriliyor, sembolik de olsa. Dileriz ki adalet iyi bir şekilde gelir Türkiye'ye, bütün taşlar yerine oturur ve bu da mutlu sonla biter. Bizi izlemeye, destek vermeye devam edin. Hoşça kalın.